Herkese merhabalar. Yazılı Havuzu'na hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte 10. sınıf 2. dönem 1. coğrafya yazılısını çözeceğiz. Sorumuzun PDF açıklama kısmında, yine diğer bütün derslerin yazılıları açıklama kısmında mevcut. Bütün derslerin videolarının altındaki açıklamadan o derse ait yazının PDF'ini ücretsiz indirip kullanabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için de yorum yazmayı lütfen unutmayın diyelim ve hemen çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz bakın, aşağıda verilen görseldeki yer şekilleri profili üzerinde bitki topluluklarının değişimi gösterilmiştir diyor. Burada arkadaşlar farklı yer şekilleri görüyorsunuz ve bunların üzerinde de gördüğünüz gibi geniş yapraklı ormanlar, iğne yapraklı ormanlar, dağ çayırı, bozkır, kızılçam ve makileri görüyorsunuz. A'da diyor ki görseldeki bitkilerden hangilerinin ot topluluğuna ait olduğunu yazarak ot topluluklarının genel yaşam koşulları hakkında bilgi veriniz. Arkadaşlar ot toplulukları neydi? Ot topluluğu dağ çayırı ve bozkır. Burada nerede arkadaşlar görüyorsunuz bunları bakın. Burada gördüğümüz arkadaşlar bozkır. Dağ çayırı nerede? Bakın şurada görüyor musunuz? Bakın tam şu kısma yerleşmiş. Buraya da yazalım dağ çayırı diye. Şöyle ben sizler için bir metin hazırladım. Tabii ki siz bu kadar uzun yazmazsınız. Bunu biraz daha özet yazarsınız. Bakın ot topluluğuna ait bilgiler, bitkiler dağ çayırı ve bozkırdır. Genel olarak sıcaklığın düşük olduğu, bakın nerede görülür arkadaşlar? Karasal iklimde görülür. Burası da arkadaşlar karasal iklim. Yağışlı dönemde yeşeren, yağışsız dönemde sararıp kuruyan bitki topluluğudur. Bu ot topluluğu arkadaşlar bu şekilde tanımlanıyor. Ve ot toplulukları mevsimlik olarak gelişen kısa ömürlü otsu bitki türlerinden oluşur da yazabilirsiniz. Bu kadar. Bakın B'de ne diyor? M Dağı'nın kuzey yamacında 1000 metreye kadar olan yükseklikte geniş yapraklı ormanlar. Bakalım arkadaşlar. M Dağı'nın kuzey yamacında 1000'e kadar, evet şuraya diyor arkadaşlar bakın. Burada ne var? Geniş yapraklı ormanlar var gördüğünüz gibi. Evet. N Dağı'nın güney yamacında ise 1000 metreye kadar olan yükseklikte makiler görülmektedir. N Dağı'nın güney yamacında ise bakın burada da neler var arkadaşlar? Makiler var gördüğünüz gibi. Bu durumun görülmesinin nedenini yazınız. Onda da şöyle ifade edebiliriz arkadaşlar. M Dağı'nın kuzey yamacında 1000 metre yüksekliğe kadar olan alanda geniş yapraklı ormanların görülme nedeni, bakın buradaki dediğimiz gibi M Dağı'nın kuzey yamacında görülme nedeni nem ve yağış miktarının fazla olması. Siz şu üstteki cümleyi yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Buradan şundan bir ok çizip bu dediklerimizi buraya yazabilirsiniz. Neymiş buradaki nem ve yağış miktarının fazla olması? Demek ki nem ve yağış fazlaysa arkadaşlar geniş yapraklı ormanlar oluşuyormuş.
Peki diğer tarafta N Dağı'ndaki bitki örtüsü, N Dağı'nın güney yamacında ise 1000 metre yüksekliğe kadar olan alanda makilerin görülmesinin nedeni bakın yaz mevsiminin kurak ve yağış rejiminin düzensiz olmasıdır. Dediğim gibi uzun uzun yazmanıza gerek yok. Sadece burayı yazsanız yeter. Yaz mevsimi kurak geçiyor ve yağış rejimi de burada nedir? Düzensizdir şeklinde ifade edeceksiniz. İkinci sorumuzda bakın bir parça verilmiş arkadaşlar. Parçayı beraber okuyalım. O parçayla ilgili iki tane de aşağıda soru var. Bakalım. Dünya nüfusunda nüfus sıçraması diye tabir edilen belirgin artışların olduğu dönemler yaşanmıştır. Birinci sıçrama insanların alet yapmayı keşfetmesiyle gerçekleşmiştir. İnsanların yaptıkları aletlerle yabani hayvanlara karşı mücadele etmeye, onları avlama olanaklarını artırarak daha iyi beslenmeye başlamaları nüfusu artırmıştır. İkinci sıçrama tarıma ve yerleşik hayata geçilmesiyle gerçekleşmiştir. İnsanların yerleşik hayata geçerek hayvanları evcilleştirilmesi, tarımsal ürünle beslenme imkanlarının artması nüfusun artmasını sağlamıştır. Üçüncü sıçrama sanayi devrimi sonrasında gerçekleşmiştir. Bu dönemde başlayan sanayileşme süreci beslenme ve barınma imkanlarını artırmıştır. Gelişen teknoloji ve bilim sayesinde hastalıklarla daha iyi mücadele edilmeye başlanmış, ölümleri azaltıp ortalama yaşam süresi yükseltmiştir. Bu durum devam eden doğum oranlarıyla birlikte dünya nüfusunun artmasına neden olmuştur diyor arkadaşlar. Bakın 3 tane nüfus sıçraması yaşanmış. Diyor ki A'da parçada bahsedilen sıçrama dönemlerinin üçünde de nüfus artışını sağlayan ortak özellik nedir? Arkadaşlar nedir tabii ki burada nüfus artışını sağlayan ortak özellik? Birinci, ikinci ve üçüncü sıçrama dönemlerinde nüfus artışını sağlayan ortak özellik insanların beslenme imkanlarının artması olmuş. Arkadaşlar insanlar rahat beslenebiliyorlarsa nüfus ne oluyor o zaman? Tabii ki çoğalarak devam edip gidiyor. B'de diyor ki sizce günümüzde de dünya nüfusunda sıçrama yaşanabilir mi? Gerekçeleriyle açıklayınız. Yani buna evet de diyebilirsiniz, hayır da diyebilirsiniz. Ben sizin için ikisini de hazırladım. Hangisi işinize geliyorsa arkadaşlar, böyle bir soru gelirse onu söylersiniz. Hayırcılar için hayır, günümüzde doğum oranları azalmakta ve buna bağlı olarak nüfus artışı yavaşlamaktadır. Bunu biliyorsunuz artık değil mi? Nüfus planlamasıyla birlikte arkadaşlar doğum oranları hemen hemen dünyanın her toplumunda gittikçe azalıyor. Ayrıca gittikçe artan salgın hastalıklar, daha biliyorsunuz Covid'den yeni çıktık. Savaşlar ölüm miktarını artırarak nüfus artışını yavaşlatmaktadır. Bundan dolayı bir sıçrama yaşanmaz şeklinde ifade edebilirsiniz. Ya da evet, Günümüzde bilimle birlikte sağlık hizmetleri de gelişmiştir. Hastalıklar daha kolay tedavi edilebilmekte, doğumlarda ve genç yaşta ölümler azalmakta ve ortalama insan ömrü uzamaktadır. Bundan dolayı da bir nüfus sıçraması olabilir diyebilirsiniz. Bu da mantıklı çünkü insan ömrü gerçekten arkadaşlar artık çok daha uzun olmaya başladı. Hiç eskiden çaresi olmayan, çok öldürücü denilen hastalıkların artık bugün değil mi, çok kolaylıkla tedavi edilebildiğine de şahit oluyoruz. Artık siz hangisi daha yakınsa onu söyleyebilirsiniz. Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki dünya nüfus yoğunluğu haritasında bazı alanlar numaralanarak gösterilmiştir diyor arkadaşlar. Buna göre numaralanmış alanlardaki nüfus yoğunluğunun az ya da çok olma nedenlerini yazınız. Zaten bakın burada arkadaşlar gördüğünüz gibi nüfus yoğunluğu gösterilmiş. Koyu renklerle gösterilen yerlerde nüfus oldukça yoğun. Açık renkle gösterilen yerlerde ise nüfus oldukça az. Şimdi bu tabii ki bu konuda bir ön bilgi verelim arkadaşlar sizlere isterseniz. Bu nüfus yoğunluğu neden değişiyor? Bakın dünyada nüfusun dağılışını etkileyen en önemli iki doğal etmen iklim ve yer şekilleri. Dünya nüfusunun yaklaşık %90'ı ılıman iklim bölgelerindeki ovalık alanlara yerleşmiş arkadaşlar. Ve biz gene şöyle diyoruz, bakın dikkat edin buraya. Doğal faktörler, bu nüfus dağılımını etkileyen, bir de beşeri faktörler var arkadaşlar bakın. Doğal faktörler neler? İklim, oradaki yer şekilleri. Mesela iklim düzgünse, ılımansa değil mi? İnsanlar orada daha çok yaşamak istiyorlar. Yer şekilleri eğer düzgünse daha çok yaşamak istiyorlar. Yani böyle yüksek dağlarda insanlar yaşamak tabii ki istemiyorlar veya yaşayamıyorlar diyelim yani. Hani toprak yapısı, bu neyle ilgili tabii ki? Verimle ilgili. Kara ve denizlerin dağılışı, evet, su kaynakları. Herhalde en önemlilerinden bir tanesi de bu. İnsanlar su kaynaklarının etrafında toplanma eğilimindeler zaten. Beşeri faktör ise tarihi faktörler. Adamın dedesi de oradaymış, babası da oradaymış, kendi de orada doğmuş, orada büyüyor bir şekilde devam edip gidiyor. Tarım çok önemli biliyorsunuz beslenme için. Ve sanayi, madencilik, turizm, ulaşım, ticaret. Bunlar da arkadaşlar diğer beşeri faktörler. İnsanların yaşamak için özellikle tercih ettiği faktörler bunlar. Peki buradaki harita üzerindekileri nasıl açıklayabiliriz az ya da çok olmasın? Bakın dikkat edin, birinci bölgede oldukça az, bembeyaz. Arkadaşlar birinci ve altıncı bölge ciddi anlamda soğuk. Öyle değil mi? Tabii siz soğuk yazmazsınız da işte sıcaklıkların düşük olması falan diye böyle biraz süslersiniz belki. 3. Burası Güney Amerika'da. Biliyorsunuz arkadaşlar burası hem çok nemli hem de burada ne var? Çok sık ormanlar var arkadaşlar. Yani burada da yine insanların çok fazla rahat rahat yaşayabilmeleri mümkün değil. 5.
5'te ne var? Arkadaşlar 5 tam Afrika'nın ortası, çöl var. 9'da da gene aynı şekilde bakın çöl var. Avustralya kıtasının bir görüyorsunuz belli noktalarında bir nüfus yoğunluğu var. Ama diğer kısım büyük oranda çöl olduğu için tabii ki burada arkadaşlar nüfus yoğunluğu oldukça az. Gelelim çok olan yerlere. Bakın 2 Amerika'nın ne tarafı arkadaşlar burası? Doğu tarafı ve Avrupa'nın ne tarafı oluyor? Bu da batı tarafı oluyor, öyle değil mi? 2'de ve 5'te ise arkadaşlar, 2'de ve 4'te özür dilerim. 2'de ve 4'te ise ne diyebiliriz biz buraya? Sanayi. Sanayinin çok fazla gelişmiş olması arkadaşlar. Buradaki nüfus yoğunluğunun çok olmasını sağlıyor. 7 ve 8 ise bakın şurası Hindistan, burası da Çin arkadaşlar. Hindistan ve Çin'de de yine ne var? Bakın sanayi var. Artı orada ne var yine arkadaşlar? Tarım değil mi? Oldukça etkili bu konuda şeklinde izah edebilirsiniz. Dördüncü sorumuzda bakın diyor ki aşağıda bir ülkenin 2023 yılına ait nüfus piramidi verilmiştir. Nüfus piramitlerini biliyorsunuz arkadaşlar. Kadınlarda ve erkeklerde hangi yaş grubunda ne kadar insan yaşıyor veya ne kadar insan hayatta bunu gösteriyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Piramitteki verilerden hareketle bu ülkenin nüfus yapısı hakkında bilgi veriniz. Arkadaşlar burada bir kere neyi görüyoruz biz? En alttaki 0-4 yaş arası oldukça geniş değil mi? Burası oldukça geniş olmasından dolayı bir kere şunu yazabiliriz biz. 0-4 yaş arası nüfus oranı yüksek olduğundan doğum oranı ve doğal nüfus artış hızı da arkadaşlar yüksek. Yine hemen onun arkadaşlar şu orta kısma geldiğimiz zaman orta kısmın da yüksek olduğunu görüyoruz. Yani burada da yine 15-64 yaş arası, yani üretimin olduğu yaş, bu oran burada fazla arkadaşlar yine gördüğünüz gibi. Bu durumda genç ve dinamik nüfusu da fazla diyebiliriz. Peki yüksek yaşlar nasıl arkadaşlar? Yüksek yaşlar görüyorsunuz 65-69 yaş üzeri artık oldukça daralmış değil mi? Yani burada yaşlı nüfusu az diye bir yorum yapabiliriz arkadaşlar. Yaşlı nüfusunun az olması da ne anlatıyor bize? Yaşlı nüfus oranı az ve yaşam süresi çok yüksek değil demek ki. Yani doğum oranı yüksek ama insanların ortalama ömürleri çok da yüksek değil demek ki. Bu biliyorsunuz ülkelerin biraz neyle ilgili? Gelişmişliğiyle ilgili. Geliştikçe, ülkelerin gelişmişlikleri arttıkça bu doğum oranları azalıyor. Yaşlı nüfus miktarı artıyor. Çünkü insan ömrü daha uzun oluyor. Az gelişmiş ülkeler veya gelişmekte olan ülkelerde ise tam tersi. Bu kısım çok geniş. Yani doğum oranları çok yüksek. Ama insan ömrü çok uzun değil. Bundan dolayı arkadaşlar üst kısımlar daha kısa şekilde oluyor.
Ve geldik arkadaşlar son sorumuza. Eğer fayda sağlıyorsanız lütfen bizi tavsiye edin. Kanalımıza da mutlaka abone olun. Aşağıdaki haritada Türkiye'de nüfusun yoğun olduğu bazı alanlar numaralanarak gösterilmiştir. Bakın arkadaşlar, burası İstanbul ile beraber Marmara bölgesi değil mi? Burada oldukça yoğun bir nüfus var. Karadeniz'de ise böyle kıyı şeridi boyunca bir yoğun nüfus var ama iç kısımlar o kadar değil. 2 numaralı bölgesi arkadaşlar gördüğünüz gibi Adana ve çevresi değil mi? Yani bu Akdeniz'in bu kısımları arkadaşlar yine burada da kıyı boyunca bir nüfus yoğunluğu söz konusu. Bunları kısaca yazabiliriz. Önceki sorularda bahsetmiştik hatırlıyorsanız. Buradaki doğal ve beşeri faktörlerden bahsetmiştik. Birinci bölgede bakın yeryüzü şekilleri, ulaşım, sanayi, ticaret, hizmet sektörlerinin gelişmiş olması. Türkiye'deki herhalde nüfus yoğunluğu en yüksek olan bölge arkadaşlar burası. İkinci bölge Karadeniz'de kıyı boyunca olması. Orada da yeryüzü şekilleri, iklim, tarım verimliliği, sanayi, ticaret ve buradaki arkadaşlar limanların gelişmiş olması. Biliyorsunuz Karadeniz boyunca dağlar kıyıya paralel uzandıkları için arkadaşlar denizin olduğu taraf kıyı şeridi uygun ama arka taraflardaki iklim ve yeryüzü şekilleri çok uygun değil aslında. Ve üçüncü kısım arkadaşlar kıyıda nüfus yoğunluğunun yine fazla olması, ulaşımın, buradaki tarımın, Çukurova diyoruz ya arkadaşlar, tarımın, sanayi ve ticaretin kıyı boyunca burada gelişmiş olmasının sebepleri. Hepinize başarılar. Diğer yazıları da mutlaka göz atın. Görüşmek üzere.